İsa her açıdan Muhammed'den açıkça üstündür. Ahlaki pusulanız bir şeytan tarafından ağır bir kafa travmasıyla oluşturulmadıysa bu tartışılamaz. Asıl ilginç olan İsa'nın Muhammed'den, hatta Kur'an'da bile büyük ölçüde üstün olmasıdır. Ve Allah bunun nedenini asla açıklamaz. Mı acaba? <laughs> Evet dostlarım, bu videoda Tanrı yerine Allah kelimesini kullanacağım. Çünkü hepinizin bildiği üzere Tanrı ve Allah aynı kişi değildir. Her ne kadar Türkiye'de biz Arapmış gibi Allah kelimesini kullanıyorsak da Kur'an'ın Allah'ı gerçek Tanrı'yı ifade etmez. Kur'an'ın Allah'ı gerçek Tanrı'dan çok farklı bir şeydir. Bunun için lütfen tek videoda İslam isimli videomuzu izleyin. Ama buradaki konumuz Muhammed üzerine. O halde kutsal ruhun izniyle hemen başlıyoruz. Şimdi Kur'an'daki bazı pasajları inceleyelim dostlarım ve İsa'nın Muhammed'den nasıl üstün olduğunu görelim. Ardından Kur'an'ın bile neden İsa'yı Muhammed'den üstün gösterdiğini anlamaya çalışalım. Hemen Sure 4-171 ile başlayalım. Burada diyor ki: Ey kitap ehli, dininizde aşırı gitmeyin ve Allah hakkında yalnızca gerçeği söyleyin. Meryem oğlu Mesih İsa Allah'ın sadece bir elçisidir. Onun Meryem'e yönelttiği kelimesidir ve ondan bir ruhtur. O halde Allah'a ve elçilerine iman edin ve üçtür demeyin. Bundan vazgeçin. Bu sizin için daha hayırlıdır. Allah yalnızca bir tek ilahtır. O bir çocuğa sahip olmaktan münezzehtir. Göklerde ve yerde ne varsa ona aittir. Allah işlerini düzenleyici olarak yeterlidir. Kafanızı Kur'an'dan surelerle doldurduğum için kusura bakmayın ama video için söylemek zorundayım. Umarım çok rahatsız etmemiştir. Şimdi dostlarım, bu ayet Kur'an'ın İsa hakkında ne öğrettiğini çok iyi özetlemektedir. Kur'an, İsa'nın ilahiliğini reddetmeye çalışırken aynı zamanda onu Muhammed'den veya herhangi birinden tamamen farklı biri olarak göstermektedir. İsa yalnızca bir elçiydi. Ancak bu ayette bile üç şekilde eşsizdir. Birinci olarak İsa Mesih'tir. Peki Mesih nedir? Kur'an bunu açıklamaz. Bu yüzden anlamak için Yahudilere ve Hristiyanlara başvurmanız gerekir.
Ve Mesih'in kutsanmış olan Tanrı'nın dünyaya gelmiş hali olduğunu öğrenirsiniz. İkinci olarak İsa Allah'ın kelimesidir. Allah'ın kelimesi. Onun söylediği bir şeydir. Üçüncü olarak İsa Allah'tan bir ruhtur. Allah'ın ruhu onun üflediği bir şeydir. Kuran Allah'ın ruhu hakkında şu şekilde konuşur. Sure 38 71-72'de hani Rabbin meleklere şöyle demişti. Ben çamurdan bir insan yaratacağım. Onu şekillendirip içine ruhumdan üflediğimde ona secde edin. Allah bir şeye hayat vermek için ruhunu üfler. Ancak İsa Allah'tan bir ruhtur. Kuran Allah'tan bir ruh ifadesini başka bir yerde de kullanır. Sure 58-22'de. Allah inananların kalplerine imanı nakşetmiş ve onları kendisinden bir ruh ile desteklemiştir. Allah müminleri kendisinden bir ruh ile destekler. Eğer bu ruh müminleri nerede olurlarsa olsunlar güçlendiriyorsa o zaman her yerde hazır ve nazırdır. Ancak her yerde olmak yalnızca Allah'a ait bir sıfattır. Peki Allah'tan bir ruh neden ilahi bir niteliğe sahiptir? Allah genellikle bir şey yaratmak istediğinde sadece ol der ve o şey var olur. Ancak İsa bir şekilde Allah'ın içinden çıkmaktadır. O Allah'ın konuştuğu kelimesidir ve Allah'ın üflediği ruhtur. Peki neden? Sure 19 16'dan 19'a. Kitapta Meryem'i de an. Hani ailesinden ayrılıp doğu tarafında bir yere çekilmişti. Sonra onlardan gizlenmek için bir perde edinmişti. Bunun üzerine ruhumuzu ona gönderdik ve ruhumuz ona tam bir insan şeklinde göründü. Allah'ın ruhu Meryem'e mükemmel bir adam şeklinde görünmüştür. Bu ruh Meryem'e saf bir oğul vereceğini söyler. Kur'an'ın çeşitli çevirilerinde bu çocuk kusursuz, temiz, günahsız, kutsal veya faziletli olarak tanımlanır. Muhammed Sahih al-Buhari'de şöyle demektedir. Sahih al-Buhari 3286'da Peygamber dedi ki, her insan doğduğunda şeytan onu iki tarafına dokunarak etkiler. Ancak Meryem oğlu İsa bundan etkilenmemiştir. Şeytan ona dokunmayı denedi fakat yalnızca plazentaya dokunabildi. Şeytan her çocuğa dokunur, Muhammed'e bile. Ama İsa'ya dokunamamıştır. Bu yüzden İsa günahsızdır. Ama Muhammed günahkardır. Hadi reddedin. Sahih bir hadis bu arada. İnkar edemezsiniz. Sure 40-55. Öyleyse sabret. Çünkü Allah'ın vaadi gerçektir. Günahın için bağışlanma dile.
Sure 47-19. Öyleyse bil ki Allah'tan başka ilah yoktur ve günahın için bağışlanma dile. Kuran, Muhammed'in günahları olduğunu ve bağışlanma dilemesi gerektiğini açıkça söylemektedir. Ancak İsa'nın günahsız olduğu belirtilmektedir. Muhammed'in günahlarını tabii ki Sahih Buhari, Sahih Müslim gibi sahih hadislerde zaten defalarca kez görebilirsiniz ama Kuran bile bunu açıkça söylüyor. Sure 66-12. Ve İmran kızı Meryem'i de örnek verdik. O iffetini korudu. Biz de ona ruhumuzdan üfledik. Allah Meryem'in iffetini koruduğunu ve ona ruhundan üflediğini söylüyor. Fakat bu noktada bir karmaşıklık var. Çünkü Sure 19-17'de Allah'ın ruhu Meryem'e mükemmel bir adam olarak görünüyor. Ancak Sure 66-12'de Allah biz ruhumuzu ona üfledik diyor. Peki Meryem'e kim üfledi? Allah mı yoksa Allah'ın ruhu mu? Eğer Allah'ın ruhu, Allah'ın ruhunu Meryem'e üflediyse buna anlama geliyor. Acaba o yüzden mi biz ruhumuzu ona üfledik diyor. Bilirsiniz İncil'de iblisler kendilerine biz derler. Çoğu Müslüman bugün Allah'ın ruhunun Cebrail olduğunu söylüyor. Özellikle Suniler arasında belirlenmiş bir şeydir bu. Ancak Kuran bunu açıkça söylemez. Hatta Kuran Allah'ın ruhu ile melekleri birbirinden ayırır. Sure 74. Melekler ve ruh ona bir günde yükselirler ki süresi 50.000 yıldır. Burada ruh ve melekler ayrı varlıklar olarak ele alınmaktadır. Sonuç olarak Kur'an'da İsa bir bakireden doğan, Allah'ın kelimesi ve ruhu olan tek kişidir. Peki neden? Kuran, Allah'ın İsa'yı insanlığa bir işaret olarak yaratmak istediğini söylüyor. Ama neden İsa'yı bir işaret yapıp Muhammed'i yapmıyor? Allah bilir değil mi? Sure 19. İsa'nın bebekken Meryem'e konuşmasıyla devam eder. Ve sonra bebek İsa'nın Meryem'in suçlayıcılarına konuşması gelir. Bu Kur'an'daki İsa'nın birçok mucizesinden birisidir. Kur'an'daki İsa diyoruz çünkü Kur'an'daki İsa İncil'deki yani Tevrat, Zebur ve Kitab-ı Mukaddes'teki İsa değildir. Tamamen farklı bir bireydir. Her ne kadar Muhammed bazı şeyleri İncil'den çalmış olsa da. Ki zaten bunun yapılacağı söylenmişti. Bilirsiniz İncil'de size bizim tanıttığımızdan farklı bir Mesih tanıtanlara inanmayın denilir. Sure 5-110 bu mucizelerin bir özetini verir.
O zaman Allah şöyle diyecek. Ey Meryem oğlu İsa! Üzerindeki nimetimi ve annene olan nimetimi hatırla. Seni Ruhul Kudüs ile güçlendirdiğimde, beşikte ve olgunluk döneminde insanlara konuşmanı sağladığımda ve sana kitap, hikmet, Tevrat ve İncil'i öğrettiğimde, benim iznimle çamurdan kuş şekli yaratmanı, ona üflemeni ve onun benim iznimle kuş olmasını ve körleri ve cüzzamlıları benim iznimle iyileştirmeni ve ölüleri benim iznimle diriltmeni ve İsrailoğullarına verdiğim açık delillerle onları sana karşı engellediğimde içlerinden inkar edenlerin bu apaçık bir büyüden başka bir şey değildir dediklerinde nimetimi hatırla. Bu mucizelerden bazıları körleri ve cüzzamları iyileştirmek, ölüleri diriltmek vesaire Hristiyanlar için tanıdık gelmektedir. Beşikte insanlara konuşmak ve çamurdan kuş yaratmak pek tanıdık değildir. Ancak bir zamanlar böyleydiler. Bu hikayelerin nereden geldiğini çok iyi biliyoruz. Bunlar Muhammed'in zamanında Arap Yarımadası'nda dolaşan daha sonra ortaya çıkan efsanelerdir. Muhammed, tarihi anlatılarla sonradan uydurulan hikayeler arasındaki farkı ayırt edemiyor. Ama çamurdan kuş şekli yaratıp ona üflemesini ve kuş olmasını düşünün. Zaten Allah'ın insanı çamurdan yaratıp ona üflemesi hakkında okuduk. Kur'an'a göre İsa hayat yaratır. Tıpkı Allah'ın yarattığı gibi. Ona üfleyerek. Ama işte burada bazı Müslüman dostlarımız İsa'nın Allah'ın izniyle çamurdan kuşlar yarattığını belirtiyorlar. Ama soru şu. Neden Allah İsa'nın aynı şekilde yaratmasını istedi? Allah'ın insanları yarattığı gibi kuşları yaratmasını istedi. Allah insanların aman tanrım bu çocuk Allah'ın yarattığı gibi şeyler yaratıyor. O çamurdan şeyler yapıyor ve onlara üflüyor. Demek ki bu Allah'ın oğlu olmalı diyeceklerini bilmedi mi? Allah insanların nasıl tepki vereceğini bilmiyor muydu? Allah insanları yanıltmak mı istedi? Ve göz ardı edemeyiz ki Kur'an'a göre Muhammed mucize gösteremezdi. Sure 29 50'den 51'e. Ve derler ki Rabbinin katından ona niçin bir ayet indirilmedi? De ki ayetler sadece Allah katındadır ve ben yalnızca açık bir uyarıcıyım. Onlara sana okunan kitap kendilerine indirilmiş bir rahmet ve inanan bir toplum için bir öğüttür. Yeterli değil mi? Muhammed için mucizeler yoktu. O en kötü kitabı teslim etmekle mucizeye en yakın olanını yaptı.
İsa hayatını insanları iyileştirerek ve onlara Allah'a inanmalarını öğütleyerek geçirdi. Ve bir şekilde insanlar bunu yapması yüzünden onu öldürmek istediler. Bir şekilde. Ama başaramadılar çünkü Allah İsa'nın düşmanlarının onu öldürmesine izin vermedi. Sure 4, 157 ve 158 şöyle der. Ve onların söyledikleri, bu sözleri söyleyen bir grup Yahudi, biz Mesih İsa'yı, Meryem oğlu Mesih İsa'yı, Allah'ın elçisini öldürdük. Halbuki onu öldürmediler, ne de onu çarmıha gerdiler. Fakat onlara öyle göründü. Onun hakkında farklı görüşler beyan edenler şüphededirler. Onlar bunun hakkında bir bilgiye sahip değillerdir. Sadece zanna uyarlar, şüphesiz onu öldürmediler. Fakat Allah onu kendisine yükseltti ve Allah her şeye gücü yetendir, hikmet sahibidir. Bazı Müslümanlar, özellikle tarihten ve bilimsel kanıtlardan haberi olanlar, İsa'nın çarmıha gerildiğine inanırlar. Bu yüzden bunu farklı şekilde yorumlarlar. Ama büyük çoğunluk, gerçek Müslümanlar, bu pasajın İsa'nın öldürülmediğini ve çarmıha gerilmediğini söylediğine inanır. Allah İsa'yı korudu fakat Muhammed'i korumadı. Hadislere göre Muhammed bir Yahudi kadın tarafından zehirlenip zehrin etkisiyle öldü. Ve komik tarafı şu ki asla bir Yahudi bana zarar veremez demişti Muhammed. Her ne kadar konuyla ilgili olmasa da şimdi aklıma geldi. Bilirsiniz, kötü peygamberlerin aortasının kesilip öldürüleceği söylenir. Muhammed'in son sözleri de aortam kesiliyormuş gibi hissediyorumdu. Ah, kim yazdı bu kitabı? Neden böyle yazdı? <laughs> Her neyse. Ne diyorduk? Allah İsa'yı kurtardı ama Muhammed'in ölmesine izin verdi, değil mi? Ve İsa Deccal'le savaşmak için geri dönecek. İsa'nın ikinci gelişine dair detayların çoğu hadislerde bulunur. Ancak bazı Müslümanlar bu konuda Kur'an'dan bir pasajın olduğunu söylerler. Sure 43, 57'den 61'e. Ve Meryem oğlu bir örnek olarak gösterildiğinde halkın bir kısmı ondan yüz çevirdi. Dediler ki, bizim tanrılarımız daha mı iyi yoksa o mu? Onlar sadece tartışmak için zikretmektedirler. Hayır, onlar çatışan bir kavimdir. O sadece Allah'ın kendisine nimet verdiği ve İsrailoğullarına örnek olarak gösterdiği bir kuldu. Dileseydik, yeryüzünde birbirini izleyen melekler gönderebilirdik. O kuşkusuz saatle ilgili bir alamettir. O yüzden bundan şüphe etmeyin ve bana tabi olun. İşte bu doğru yoldur. O, İsa, saatin bir alametidir.
İşte Kur'an'ı çalışma, Kur'an'ı okuma, The Study Kur'an'dan bu bir tefsir. Geleneksel İslam inancına göre İsa doğal bir ölümle ölmemiştir. Bunun yerine Allah onu kendisine yükseltmiştir. Geleneksel İslam eskatolojisinde İsa'nın dünyaya dönüşü kıyamet zamanının alametlerinden biridir. Peygamberin şöyle dediği rivayet edilmiştir. Saate dair alametlerden biri İsa, Meryem oğlunun diriliş günü öncesinde görünecek ve o zaman Deccal'le savaşacak, sonunda ölecek ve diğer ölüler gibi diriltilecektir. Şimdi şöyle bahsettiğimiz şeyleri bir araya getirdiğimizde görüyoruz ki Kur'an'a ve bazı ilgili kaynaklara göre İsa Allah'ın kelamıdır, Muhammed değil. İsa Allah'tan bir ruhtur, Muhammed değil. İsa Mesih'tir, Muhammed değil. İsa mucizevi bir doğumla dünyaya gelmiştir, Muhammed değil. İsa günahsızdır, <laughs> Muhammed ise günahtır, sanki bir elenceymiş gibi. İsa bebekken konuşmuştur, Muhammed ise konuşmamıştır. İsa tarihteki en mucizevi hayatı yaşamıştır. Muhammed ise mucize gösteremediği için bahaneler üretmiştir. İsa ölüleri diriltmiştir. Muhammed ölüler yaratmıştır. Sonuçta cihat insan kurban etmekten başka nedir? İsa Allah'ın yaratma şekliyle yaratmıştır. Muhammed ise bir kitap bile yaratamamıştır. İsa Allah tarafından onu öldürmek isteyenlerden kurtarılmıştır. Muhammed ise kurtarılmamıştır. İsa Deccal'le savaşmak için geri dönecektir. Muhammed ise mezarına gömülüdür. İslam'da İsa neden bu kadar çarpıcı şekilde benzersizdir? İsa diğer tüm insanlardan neden bu kadar farklıdır? İsa neden Muhammed'den bile üstündür? Yine Allah İsa'yı bu kadar benzersiz kılarak insanların onun ilahi Allah oğlu olduğuna karar vereceğini bilmiyor muydu? Peki Allah neden bunu yaptı? Tahmin ediyorum ki Allah her şeyi en iyi bilendir. Gerçek cevap ise ilginç bir şekilde Kur'an'da bulunmaktadır. Sure 25, 4'ten 5'e. Ve inkar edenler der ki, bu yalnızca onun uydurduğu bir yalandır ve başka bir kavim ona yardım etmiştir. Gerçekten de bir kötülük ve iftira meydana getirmişlerdir. Ve derler ki o geçmişteki eski insanların masallarını yazdırmıştır. Onları sabah akşam ona okuturlar.
Kuran, Muhammed'in zamanındaki insanların onu yazdırdığı masalları vahiy olarak sunduğundan suçladığını belirtir. Hadi bakalım. Sure 9-61. Ve onların arasında peygambere eziyet edenler ve o bir kulaktır diyenler vardır. Onlar Muhammed'e kulak diyorlardı çünkü ziyaretine gelen herkesin hikayelerine inanırdı ve onları vahiy olarak sunardı. Sure 25-4-5'te gördüğümüz gibi. Muhammed İsa hakkında birçok hikaye duymuştu. Bazıları doğru, bazıları ise sonradan efsane haline gelmişti. Bu hikayelerin teolojik sonuçlarını anlamadığı için onları Kur'an'a ekledi. Sadece İsa yalnızca bir elçidir demeyi düşündü. Allah'ın kelamı olduğunu söylediği hikayelere sadece Allah'ın izniyle kısmını eklemeyi düşündü ama işe yaramadı. Çünkü sonunda her anlamda kendisinden üstün bir İsa oldu. İsa ne kadar harika ki tarihteki en bariz sahte peygamber, tarihteki en bariz sahte peygamber yıllarca hayatını İsa'yı kendi seviyesine çekmeye çalışarak geçirdiğinde bile İsa ile Muhammed arasındaki fark hala ışık ile karanlık, hayat ile ölüm, cennet ile cehennem arasındaki fark gibidir. Lordumuz, kurtarıcımız, sevgilimiz, bağışlayıcımız, Tanrımız İsaMesih hepimizi kutsasın. Amin.
And if the world is listening, this is my confession. You are my obsession. All the people say. All the people say. From death to life, from dark to light, I'm singing out tonight.